Şimdi Fenerbahçe'den arada bir İstanbul'da dolaşıyorum. İyi örnek arıyorum. İyi örnek. İyi örnek. Kim bana iyi örnek olur? Üniversitede birini buldum, Şahin İbrahim Güleryüz diye. Sohbete çağırdı beni. İlk defa geldim ve Fatih'te eski köhne bir yerde sohbet dinledim. Ya baktım bu adamlar değişik. Yani bunlardan hiç görmemişim ben. Hepsi başka bir yere bakıyor. Hepsi hizmet Allah'a bakıyor. Yani çok içim ürperdi. Dönerken dedim ki gözümden yaş geldi, nasip oldu. Allah'ım dedim, ben buraya gelebilir miyim acaba? Ben buraya bütün o çevreyi bırakıp böyle bir insanların yanına gelebilir miyim? Allah Hasan Efendi'yi nasip etti. Nasıl? Tabii bir evliyanın yanına gelince insan birden tabii çok büyük fark oluyor. <laughs> Fenerbahçe'de başlamışız namaza ama şimdi akşam namazını kıldım, çıkacağım. Biraz da önde kalmışım, çıkamadım. Kimse çıkmıyor. Yatsıya kadar Hasan Efendi evvabin kılıyor. on beş sene arkasına namaz kıldım. Ya bir evliyanın. Şimdi kalbinden geçen yanlışlığı anlıyor. Namaz sonunda sana tatlıca ilaç veriyor. Nasıl? En büyük lütuf oymuş. Bakın evim olmasa kirada otururum. Şimdi buraya motorla geldim. Motorum olmasa otobüse binerim. Ama Hasan Efendi olmasaydı böyle bir namaza, ilme hevesim olmazdı. Evet. Mevlam bu güzellerden bizi ayırmasın. Onların gibi insan yetiştirmeyi hepimize nasip eylesin. Size güldüreyim biraz. Bir gün Hasan Efendi dedi ki, evladım dedi, imam maaşıyla on çocuğum oldu. Nasıl? İmam maaşı şimdi yetmiyor değil mi? Yani bir çocuk yapmasak nasıl olur diyor. Bu parayla evlenilir mi diyor. Düşünün eski zamandaki imam maaşını. İmam maaşıyla on çocuk, elli beş tane de torun. Nasıl? ellisi hafız. ellisi de hafız nasıl? Evet. Evet. Allah Teala böyle bir Allah dostunu tanıştırdı. Ya. Evet.